Aha geldi Bomgalı. Oğlum kaç gündür senin yanına gelmeye çalışıyordum. Ne diyorsun lan sen evde? Vallahi bilmiyorum ki. Öylesine evde takılıyorum abi. Oğlum ben de bilmiyorum artık. Mahalleye çıkak mı? Aga biz neden mahalleye geldik ya? Neden? Yanında kedi var. Abo çok tatlıymış bu. Eve götürek. Ben odama geçiyorum, sen bununla ilgilenirsin. Bu iş bende. Şimdi Minecraft oynayacağım. Hadi ne diyorsun sen? Miyav. Ne miyavlaması oğlum? Ben dışarı çıkıyorum. Miyav. Miyav. Miyav miyav. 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 Meow meow meow. Lan kedi ne yaptın Allah belanı? Lan bungala kedi evin ağzına sıçmış. Ne? Koş koş. Allah belanı versin kedi. Sen benim versin lan. Bunun tadına bak.